Arkadaşlar ben yine dayanamadım. Kendime kaçacak bir yerler buldum. Şimdi de oradan topuk yapacağım. Bu sefer de arkadaşlar Bay Hayalet diye biri var arkadaşlar. Onun tesislerinden kaçmaya çalışacağım. Bakalım kaçabilecek miyim? Başarılı olabilecek miyim arkadaşlar? Evet ama başlamadan önce arkadaşlar siz hala kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Videolarımı beğenin. Bildirimleri de açın. Ben de maceraya başlıyorum. Evet şimdi ne yapıyoruz? Buradan mı çıkacağız? Ok işareti, ok işareti burayı gösteriyor. Ne diyor? Camı kır diyor. Kırdık. Tamam. Sonra nereye gideceğim lan buradan? Aa, şurada bir buton var. Evet bu butona mı basmamız lazım? Evet butona bastık. Ne oldu? Işıklar söndü. Şuradan geri atlayacağız sanırım. Evet. Sonra sonrası. Aa, burada bir yol açılmış. Ana burada bir gizli bir geçit varmış arkadaşlar. Onu açmışız. Oğlum bu ışıklar niye karanlık ya? Oğlum çakmağımız var sadece bizim de ya. Şu çakmağı bir yakalım arkadaşlar ha. Bir önümüzü görelim ya. Merdiven buldum. Tırman komutan Roblox. Aha bura nere lan? Oğlum gene tüneller müneller bir yerlere girdik ya. Allah Allah nereye düştüm? Oha burada ne var? Neyse buranın ışıkları iyiymiş. Çakmağımızı söndürebiliriz. Ok işareti bu tarafı gösteriyor. Şurada gene atlamalı zıplamalı engeller var arkadaşlar. Düşmeden şuradan atlayalım zıplayalım bir karşıya kadar geçelim. Bakalım bunun sonunda ne var? Oğlum lan sen ne yapıyorsun lan, tepeme düştün. Şunlara basmayacağız. Bunlara dikkat arkadaşlar. Aralarından atlaya atlaya şöyle. Evet ok işareti bu tarafı gösteriyor. Burada bir kapı var. Bu kapıyı açamıyoruz. Ne yapıyoruz? Buradan devam ediyoruz demek ki. Şurada bir köprü varmış anam. Yine bir köprü. Şu köprüden bir geçelim. Düşmeden. Dikkatli bir şekilde şunlara da basmayacağız tabii ki. Anam oğlum burası çok dar lan. Oğlum ikisini birden atlayabilir miyim lan? Şöyle bir deneyeyim bakalım. Evet. Evet ikisini birden atlamak daha mantıklı. Çünkü vallahi arası çok dar arkadaşlar. Anam şunlara da basmayalım. Buradan yukarı mı? Hemşo. Sen gittin geliyorsun herhalde. Biz daha yeni gidiyoruz. Hadi bakalım. Ben de bir gideyim bakalım bu tarafta ne varmış. Aa burada bir düğme var. Buna basacağız. Buna bastık. Tamam ne oldu lan? Işıklar niye söndü arkadaşım ya? Ya hep böyle karanlıkta bırakıyorsunuz beni arkadaşım ya. Ha burada ne var lan? Anam şu bulutların üstünden mi devam edeceğiz? Hadi bakalım. Şu bulutların üzerinden devam edelim. Ok işaretleri bu tarafı gösteriyor. Yumuşak yumuşak bulutların üstünden atlaya zıplaya devam edelim bakalım. Komutan Roblox yoluna devam. Haydi bakalım. Allah anam. Bu sefer de Bay Hayalet'in tesislerinden kaçabilecek miyiz? Evet burada bir kol vardı. Bunu da indirdik. Sonra ne yapıyoruz abi? Buradan geri aşağı atlayacağız herhalde. Kapı açılmış. Tamam. Demek ki kapıyı açmak için uğraştık bu kadar ya. Allah Allah. Burada da bir düğme var. Ne yapayım lan, buna basayım mı? Burada basalım. Ee, ne oldu? Oğlum lan anam. Lan oğlum ışık yok ışık yok diyorduk bu sefer de. Gözümüzü alıyor lan. Bu nasıl bir ışık? Bembeyaz. Anam. Vallahi önümü görmüyorum lan. Ne yapacaksın lan? Anam anam anam. Oğlum çok anam. Vallahi varla yok arası arkadaşlar. Çok zor görüyorum. Gerçekten çok fazla atladığım şeyi görmüyorum arkadaşlar ya. Şuna bakın ya. Allah Allah. Anam anam anam. Vallahi çok sakat. Çok parlıyor. Her şey çok parlıyor. Allah. Anam vallahi ucunda durdum. Yemin ediyorum ucunda durdum ya la. Hadi lan şu sonuncusunu da üstüne bir atlayalım hadi. Ah tamam oh be. Şimdi şunların arasından da değmeden arkadaşlar. Devam edelim. Aman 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 aman. Aman diyeyim aman diyeyim komutan Roblox Allah. Bunlar da çok sıkıymış. Anam anam dikkat. Allah aha gene bir köprü çıktı karşımıza. Her yerde bir köprü var ya. Bu nedir ya? Ne kadar çok köprü. Allah düşüyordum ben.
Anam vallahi zor tutundum oh be. Şuradan da bir atlayalım. Allah gene zor tutundum lan, Allah Allah. Niye bu kadar zorlanıyorum ben? Oğlum ne zor bir köprüymüş ya. Kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Ne var lan ok işareti? Aha yukarıyı gösteriyor. Dur bakalım. Burada ne var? Şuraya atlıyoruz herhalde. Abicim engeller hiçbir şey görünmüyor ki ya. Bu kadar parlak bir şey olabilir mi? Bu ne lan? Oğlum şu kameraların üstüne mi atlayacağız? Vay arkadaş ya. Kameranın üstünde ne işimiz var bizim ya? Bunlar da çok dar. Dikkat aman aman komutan Roblox. Oğlum arada boşluk var mı? Vallahi görünmüyor bile ya. Arkadaşım vallahi görmüyorum ya. Bu nedir ya? Gözlerimizi kör etti yemin ediyorum. Bu kadar ışık fazla ya. Oğlum şurası da çok sakatlan. Dur lan. Şuradan Allah değmeden. Hadi bir daha lan. Değme. Aa moh be. Oğlum sakat sakat engeller yapmışlar yemin ediyorum. Vallahi çok zor arkadaşlar burası. Bu engeller gerçekten zor. Oğlum burada boşluk var mı lan? Vallahi bir şey görmüyorum lan. Aha şuradan da geçtik tamam. Burada ne var lan? Karşıya mı atlayacağız? Allah karambole atlıyorum şu anda arkadaşlar. Gerçekten doğru dürüst bir şey görmüyorum ya. Aha lan oğlum şimdi hiçbir şey görmüyorum. Bu ne ya? Bu ne ya? Şöyle biraz yaklaşalım evet. Ha, şurada da bir şey var. Bunun üstüne atlayacağız herhalde. Aman diyeyim de dikkat. Oh. Oğlum çok yakınmış ha. Evet burada da bir merdiven var. Buradan tırmanalım hadi bakalım. Tırman komutan Roblox, seversin sen merdiven tırmanmayı. Evet merdivenler bizi nereye getirdi bakalım. Tırmandık geldik. Kapı var, bir kapıyı açalım. Burada neden ışıklar yok? Gene bir tırstım ben şimdi. Hadi bakalım. Buranın ışıkları niye yanmıyor arkadaşım? Oğlum bak arkamdan peşimden bir şey gelmiyor değil mi lan? Evet burada bir kapı var, açacağız mı? Bu ne lan, müzik mi? Ne müziği ya? Ya arkadaş müzik dinleme zamanı mı ya? Şu çakmağı bir söndürelim bakalım. Müziği de bir açalım. Ne oldu ki şimdi? Aha oğlum ışıklar da söndü. Aha bu kim lan? Oğlum bu ne lan? Anam bay hayalet geliyor üstüme üstüme. Lan oğlum açın şu kapıyı lan. Lan kapıyı açın geliyor. Lan açınsana. Allah'ım yarabbim. Anam geliyor lan. Lan, lan kapıyı açın. Oğlum kapı. Aha. Oh be lan vallahi arada bir kapı varmış, onu kapattılar. İyi bu daha iyi oldu. Ama benim kapıyı da açılsan arkadaşım ha. Ben açıyorum ya. Ya arkadaşım biriniz açın. Ben niye açıyorum ya? Bu kim lan? Anam uzak durayım buradan. O neydi be öyle? Ne yapacağız lan burada? Aha şurada bir düğme var. Hadi basalım, bu düğmeye de basalım arkadaş. Ya işimiz gücümüz düğmeye basmak arkadaş. Hep bir yerler açılıyor. Kapılar mapılar. Anam şu çakmağımızı bir yakalım ya. Bu ne lan, gene bulutlar mı var burada? Şunların üstünden atlayalım bakalım, karşıya geçelim.
Fıtı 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 fıtı.
Bir dakika oğlum, bu cam köprü olmasın lan yoksa. Maviye basacağız, kırmızıya basmayacağız mı lan yoksa? Öyle bir şey mi acaba? Dur bakalım. Şuradan diğer maviye atlayalım evet. Oğlum bu işte bir Ali Cengiz oyunu var ama. Acaba ne arkadaşlar? Kırmızıya basabiliyoruz mu lan? Aha. Oğlum kırmızıya basınca bir şey olmuyormuş. Anam. Demek ki kırmızıdan kırmızıya atlayacağım. Evet. Bu da tamam. Sonra bir daha mı kırmızıya atlayacağım lan? Bir daha atlayayım bakalım. Oğlum Allah tutturdum ha. E sonra?
Buradan direkt mavi atlasam bir şey olur mu? Olmadı. Çok güzel. Bu ne? Bunun içine atlayacağız herhalde. Atla bakayım. Anam ben nereye düştüm? Oh. Aha gene kapılı mapılı bir yere geldik. Dur bakalım. Evet buradan geçtik bakalım. Aha bir kapı daha. Çok ilginç. Bu kapıyı da açalım. Bir kapı daha mı? Şaka mı yapıyorsunuz arkadaşım? Bu ne ya, kapı üstüne kapı. Aç aç bitmiyor ya. Sen ne bekliyorsun arkadaşım? Açsana kapıyı. Ha, dur bakayım lan. Anam. La, aa, bu kapı geri kapandı ya la. Oğlum bir durun, ne olduğunu bir görelim ya. Aha, aha. Ee, olayı anladım. Burada sandalyeler var. Bunun üstünden zıplaya zıplaya gideceğiz işte arkadaşlar. Bu kadar basit. Komutan Roblox'un en sevdiği şeyler bunlar. Çok basit engeller. Biraz karanlık mı sanki? Şu çakmağımızı bir yakalım şöyle. Ha, tamam. Ee, bu kapı. Kapıyı da açalım şöyle. Hop, sonra atlayalım. Kapıdan direkt geçelim, evet. Çok güzel. Burada ne var? Şu düğmeye de bir basalım bakalım ne olacak. Evet. Oo, duvar indi lan. Burada bir kapı varmış. Hadi bakalım. Tekrar şu çakmağımızı yakalım da ne olur ne olmaz karanlıkta valla. Ne olacağını bilmiyoruz arkadaşlar. Oğlum burada ne var lan? Anam yoksa lan bu kırmızı ışık yeşil ışık oyunu mu? Oğlum oraya benziyor ama dur bakalım, herhangi bir şey çıkmadı. O kız yok ortalıkta. Nerede o kız? Diye böyle müzik söyleyen nerede o kız? O kız yok. Demek ki o oyun değil. Bu başka bir oyun. Aha. Anam. Söndür çakmağı. Söndür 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 söndür. İşler karıştı vallahi. Lazerler mazerler çıktı piyasaya. Anam. Anam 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 anam. Şöyle iki tarafı da zaten aynı boyda. Şöyle bunun üstünden atlayacağız mecburen. Şuradan bir değmeden atlayalım, evet. Evet şöyle gidelim yandan yandan. Şimdi şunun üstünden değmeden hop, aman. Aman aman Komutan Roblox. Buraya kadar geldik, yanıp kül olmak istemiyorum, dikkat. Oğlum biraz çok yaklaştık sanki. Evet şöyle duralım. Atla atla, evet hop. Çok güzel. Evet bu yüksekmiş zaten. Bunun altından geçebiliriz. Buradan ne yapacağız? Bunun da üstünden atlayacağız mecburen. Şuradan da bir değmeden inşallah. Evet atladık. Şimdi de bunun da üstünden atlayacağız. Ya şu üstünden atlama işi olmasın artık ya. Anam bu lazerler çok sakat. Evet şunun altından geçersek tamamdır. Evet burada bir çukur var. Buraya atlayacağız sanırım. Ama aa, orada bir buton var tabii ki. O butona basmadan olmaz değil mi bu işler? Hemen basalım butonumuza. Sonra da buradan atlayacağız sanırım. Haydi bakalım. Atla Komutan Roblox. Nereye geldim gene ya? Oho bu ne oğlum? Yak. Yak çakmağı yak. Yak Komutan Roblox, yak ışıkları yak ha. Oğlum burada su var ve suda da elektrik var. Aman yarabbim. Tamam suya basmadan arkadaşlar şöyle. Yukarıdan yukarıdan şunların üstünden devam edeceğiz. Şurada masa var, şunların üstünden devam edelim. Buradan da karşıya. Çok güzel. Burada ne var? Şurada bir boru var. Şu borunun üstünden. Anam su nerede lan? Suyu da görmüyorum ki. Evet burada dikkatli atlamam lazım arkadaşlar. Yoksa elektrik çarpar suya basmadan. Evet. Aman diyeyim, aman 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 Komutan Roblox. Evet şuradan sanırım sağdan devam edeceğiz. Şu dolabın üstüne, evet buradan da şu borunun üstüne çıkacağız. Tamam. Buradan devam edelim. Evet burada ne var? Şu şeyin üstüne atlayacağız, evet. O, bu ne lan oğlum? Havada duruyorum lan ben. Haydi Komutan Roblox sen yaparsın bu işi. Sen başarırsın. Atlarsın sen buradan be. İşte bu olay budur. Komutan Roblox her zaman başarır. Her zaman bir yolunu bulur. Her zaman topuk yapmak için bir yolunu bulur. Aha burada bir şey varmış. Buna basacağız demek ki. Ne oldu lan?
Bastık. Ee, elektrik gitti herhalde arkadaşlar. Tamam. Şalteri indirdik, elektriği kapattık. Tamamdır, o zaman rahat rahat basabiliriz buralara. Şurada bir merdiven var. Sanırım buraya çıkacağız arkadaşlar. Evet, tırmanalım. Anam karanlıkta gene bir yere girdik bakalım. Bu ne lan? Evet, buradan devam ediyoruz. Lan sakın labirent olmasın ha. Aman labirent olmasın bak, gözünüzü seveyim. Vallahi bak hiç sevmem ben ha. İnşallah dönüp dönüp olduğum yerde durmam. Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Çekil git lan başımdan. Anam. Anam vallahi hayalet çıktı başıma. <laughs> Anam, hay hayalet çıktı karşıma. Kaç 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 komutan Roblox. Orada mıydı lan yoksa? Çıkış orada mıydı lan yoksa? Oğlum bu hayalet buradaysa çıkış kesin burada. Dur bakayım. Evet doğru vallahi. Evet. Aha. Bura nere lan? Oğlum uzaya mı geldim lan? Ana. Vallahi Satürn'ün üstündeyim şu anda lan. Nereye gideceğiz buradan? Aha şurada gök taşları falan var. Bunların üstünden devam. O zaman bunların üstünden zıplayarak devam arkadaşlar. Göktaşların üzerinde ilerliyorum ama yarabbim uzaya bile çıktım. Aha yıldızlar. Şu anda yıldızların üstündeyim. Yıldızların üstünde ilerliyorum. Yıldızların üstünde yolculuk yapıyorum arkadaşlar. Vallahi süper bir şey ya. Nereye geldik lan? Aha burada da büyük bir göktaşı daha var. Burada da bir buton var. Buna da bastık. Tamam. Sonra ne oluyor abi? Buna bastık. He, ışıklar yandı. Tamam. Çakmağı söndürebiliriz artık. Sonra. Oha. Aha yukarıdan gezegenler inmeye başladı vallahi. Bunlar hangi gezegende lan bilmiyorum. Aha bizim gezegen orada vallahi. Dünyamız orada. Demek ki dünyaya doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet sanki buradan tırmanacağız. Tırman bakalım Komutan Roblox. Sen seversin tırmanmayı. Evet tırman tırman. Sonunda evet yolun sonuna geldik. Tamam ne yapacağız lan buradan arkaya şöyle bir atlayalım evet. Burada ne var abi? Şurada bir kapı var. Sanırım buradan çıkacağız. Açıl bakayım oğlum. Kapı nasıl tersine açılıyor ya. Allah'ım ya Rabbim hiç sevmediğim şey ya. Burada ışıklarımızı yakalım. Yani çakmağımızı yakalım. Karanlık. Şu kırmızı borulara değmeden atlamamız lazım. Zıplamamız lazım gene. Kırmızı borulara dikkat. Şuradan da bir atlayalım. Çok güzel. Şunun da üstüne çıkalım. Buradan ikisinin ortasına mı düşeceğiz lan? Ana. Oğlum bunun üstünden atlamaya gerek var mı ya? Dur bakayım. Hiç gerek yok bence. Ama şu çakmağı bir söndürmemiz lazım. Kolumuz önde duruyor. Böyle daha güvenli atlayabiliriz arkadaşlar. Yoksa, yoksa kolumuz çarpabilir. Şöyle bir atlayalım. Evet. Evet arkadaşlar. Doğru tahmin ama bu daha mı yüksek lan? Ana. Bunun üstünden atlayabiliyor muyuz lan? Deneyelim bakalım. Atlarsın sen be Komutan Roblox, sen başarırsın. Evet şimdi çakmağımızı tekrar yakalım. Oh be lan ne zorlu bir yolculuk arkadaşım ya. Çakmağımızı açalım tekrar. Önümüzü görelim. Çok karanlık. Nereye geldik lan? Oğlum buralar neresi ya? Niye karanlık burası? Zifiri karanlık gene ya. Şuradan atlayacağız herhalde. Şuradan şuraya atlayalım. Şuradan da şuraya. Evet yol devam ediyor. Gidiyor bakalım. Uzun ince bir yoldayım hadi. Aha burada bir buton var gene. Basalım bakalım. Butona bas dediğim mi basacağım. Oho Bay Hayalet de göründü orada lan anam. Ne diyor lan acaba oğlum, hiçbir şey anlamıyorum lan anam, Bay Hayalet orada vallahi.
Aman yarabbim. Oha, bir gülücük çıktı lan. Oğlum bir Ali Cengiz oyunu çevirmiyorsunuz değil mi lan? Çakmağımızı yak, yak çakmağı yak yak yak. Aha burada bir şey açıldı lan. Aha orada ne oluyor lan? Ana oraya mı gideceğim lan yoksa? Aha bir köprü açıldı vallahi. Gel bakayım gel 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 ana. Tamam demek ki buradan gidiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. İnşallah bitmiştir lan. İnşallah çıkıp kurtulmuşumdur ya. Nereye geldim lan? Hop bir dakika. Anam vallahi bitmiş oh be. Anam nihayet bitirdik. Vallahi bitirdik arkadaşlar. Oh vallahi. Bay Hayalet'in tesislerinden de kaçıp kurtulmayı başardık arkadaşlar. Buradan da topuk yaptık. Evet arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.